Herkese iyi akşamlar. Female Business World kanalımıza hoş geldiniz. Çok farklı sektörlerde faaliyette olan iş kadınlarıyla çalışmaktayım. Dolayısıyla onlarla birebir dirsek temasında çalışırken gördüm ki bazı özellikleri aslında farkında olmadan başka insanlara itici geliyor. Yalnızım diyorlar. Mesela şimdi sevgililer gününe çok az kaldı. İş hayatında mutluyum ama sosyal hayatımda insanlarla iletişim kuramıyorum diyorlar. Gelin bunların çözümleri nelerdir ve hangi sebeplerle insanlar sizi itici buluyorlar, bunları anlatayım. Çünkü güçlü bir kadın olmak, karakterli bir kadın olmak ve her zaman ayakları üzerinde durmak aslında baktığınız zaman bazı insanlara sizi itici gösteriyor olabilir. 1. İddialısın. İddialı insanları kimse sevmez. <laughs> Ya bunu size garantisini verebilirim. Kendi hayatımdan 1000 tane örnek veririm yani. İddialı insanları kesinlikle kimse sevmez. Bu kesin bir kural. Şimdi çok ilginç bir olay var burada. Bazı insanlar beni yakından takip edenler biliyor. İtalya'da yaşadığım yıllarda anlattığım bazı şeyler var. Uluslararası şirketlerde çalıştım. Orada iddialı insanları seviyorlar. Yani iddialı olduğun zaman ben bunu başarırım, bu konuda güçlüyüm dediğin zaman insanların hoşuna gidiyor. Toplum seviyor böyle kişileri. Ama bizim kültürümüz öyle değil. Benim de bunu anlamak 2 senemi aldı. <laughs> Döndüğüm zaman bir baktım öyle değil. Burada mağdur edebiyatı çok geçerli. Burada ihtiyaç sahibi görünmelisiniz. Ya işte şu konuda yardımcı olur musun? Bu konuda böyle ezilip büzülmeniz lazım falan ki insanlar sizi sevsinler. Bunu çok net bir şekilde size söyleyebilirim. Çünkü herhangi bir konuda iddialı olduğunuz zaman kesinlikle ama kesinlikle antipatik geliyorsunuz insanlara. Hoşlanmıyorlar bundan. Bunun en büyük sebebi bizim ülkemizde toplumun büyük bir kısmı ego ile çalışıyor. Yani egosuyla yaşıyor. Her şeyde egoyu kullanıyor. İnsanlarla kendini kıyaslamak, sürekli olarak işte acaba o yaptı ben niye yapamadım, o başardı ben niye başaramadım, o yapıyorsa ben de yaparım falan. Bu tip düşüncelerle birçok insan günlük hayatını devam ettiriyor yani. Hayatta kalıyor ya da. Oysa ego aslında her şekilde kullanabileceğimiz bir aygıt değil ve bazen bizim için büyük bir dezavantaj olabilir. Dolayısıyla iddialıysanız ve bu konuda kendinize güveniyorsanız dikkatli olun. Çünkü sadece bu özelliğiniz bile insanlara itici geliyor olabilir. Hoşlanmazlar. Tam tersine bak burada not almışım. Mağdur edebiyatı yapan, sürekli işte kendini böyle ezdiren, sürekli insanlara sevimli görünmeye çalışan kişiler daha çok seviliyor. <laughs> Onlar daha sempatik bulunuyor yani. Bu biraz kültürel bir olay. 2. Duygularını göstermiyorsun iş yerinde, dolayısıyla seni manipüle edemiyorlar. Bu konu sizin itici olmanız için önemli bir sebep. Çünkü eğer duygularınızı göstermiyorsanız, eğer başka insanların yaptıkları şeyler sizi kızdırmıyorsa, sizde bir duygu yaratmıyorsa, sizin umrunuzda değilse, Sizinle ilgili yaptıkları dedikodular, hakaretler veya işte tuzaklar, hani böyle alttan çekme operasyonları falan sizi ilgilendirmiyorsa ve siz sadece kendi işinizi yapıyorsanız iticisiniz. <laughs> Çünkü iş hayatında çok fazla manipülasyon ustası var. Ofiste falan. Manipülasyon yapıyor, seni kızdırıyor, seni başka insanların gözünde kötü gösteriyor. Sen öfkeleniyorsun. Ondan sonra bir takım işte böyle kötü bir şey çıkıyor içinden. Öfkeli bir yaratık çıkıyor. Sonra insanlar diyorlar ki aa, bu kadın aslında çok antipatikmiş ya falan. Bu manipülasyon. Fakat siz bunlara gelmiyorsanız, yani gaza gelmiyorsanız o zaman insanlar sizden hoşlanmazlar. Çünkü sizinle oynayamazlar. Sizi kötü duruma düşüremezler. Sizi başka insanların gözünde kötüleyemezler. Çünkü siz duygularınızı kontrol edebiliyorsunuz. Bu çok nadir bir özellik. <laughs> Çünkü kadınlarla çalıştığım için kadınlarda duygu çok yoğundur. İş hayatınızda mantık yukarıda, duygu aşağıdaysa başarılı olma ihtimaliniz çok yüksek. Başka insanların manipülasyonları, dedikoduları, sizinle ilgili kurdukları tuzaklar sizi etkilemesin. Çünkü bunlar aslında birer tuzak ve bunlara gelmeyin. Sizi itici bulurlar, önemli değil. Sizin bir tarzınız var çünkü. Bu çok önemli. 3. Kendi kurallarınız var. Bu kimseye sempatik gelmez. <laughs> Yani mesela ilişkilerde de öyle, kadın erkek ilişkilerinde. Bir şey istiyor, hayır diyorsun, onu yapamam, ya bu bana gelmez falan. İnsanlar sevmezler çünkü kendi kurallarınız olduğunda otomatikman onların mekanizmasına bir dur diyorsunuz. Yani onların kafalarında bir plan var. İşte ben bu kızla bunu yaparım, bunu yaparım. Ondan isterim işte şunu yapar, onu kullanırım falan. Hayır, benim kurallarım var diyorsunuz. Burada 2-0, 3-0 öndesiniz. Şimdi bu neyin göstergesi? Karakter. Sizin bir karakteriniz ve tarzınız var. Ama bu insanlara sempatik gelir mi? Gelmez. <laughs> Gelmez. Çünkü genel olarak birçok kişide sevgi açlığı var. Sevgi açlığı olduğu için ve beğenilme güdüsü olduğu için başkalarının birçok isteğine evet diyor insanlar. Dolayısıyla kendi kurallarını koyamıyorlar. Onun için de insanlar onları sever. Her istediklerini yaptırabildikleri için severler. Bu önemli. 4. Başkaları ne der? Bu çok var. Mesela şu çok var. İş hayatında, günlük işte ofis hayatında falan. Ya ben aslında kendi fikirlerimi söylemek istiyorum ama başka insanlar beni eleştirir diye söylemiyorum. Susuyorum. Başka insanların göz önünde olmak istemiyorum ya da onların lafı benim için çok önemli diyenler var. Bizim toplumumuzda bu hala çok hakim. Yani kim ne der, o ne der, o benim hakkımda nasıl düşünür falan. Bu durumda değilseniz, ya bu sizin umurunuzda değilse o zaman siz güçlü bir kadınsınız. Bu çok önemli. Kendi özgürlüğünüz, yani özgür alan sizde tamamen müthiş bir şey. Ama insanların bunu sevmesini beklemeyin. <laughs> İnsanlar güçlü kişileri sevmez. İlk maddede söyledim. İddialısın çünkü. Ya kimse ne diyor umurumda değil, ben işimi yaparım diyorsun, iddialısın. İddialısın, otomatikman sevmiyorlar zaten. Yani şu çok gelir mesela bize. Başarılı biri olmama rağmen çok fazla sosyal çevrem yok. Çok fazla arkadaşım yok. İnsanlarla iletişimde sıkıntı yaşıyorum. İstediğim gibi ilerleyemiyorum diyen çok kişi vardır.
Bu konuda kendinizi yalnız hissetmeyin. Bu sizi asosyal falan göstermiyor. Sizin bazı kurallarınız var. Herkesi hayatınıza almıyorsunuz. Bu kötü değil, iyi bir şey. Yani burada kendinizi boşuna suçlamayın. 5. Maske takmıyorsunuz. Bunu özellikle kimse sevmez. <laughs> Şimdi maske takmayan kişiler birçok insana çok itici gelir. Yani şöyle, hisleriniz net, kararlısınız, çok net olarak kendinizi ifade edebiliyorsunuz çekinmeden. Burada bahsettiğim kırıp dökmek değil, yani aklına gelen her şeyi böyle bağırıp çağırmak değil. Bu zaten çocukluk. O saçma bir şey. Ama kendinizi ifade etme konusunda çok rahat ve özgürce hareket ettiğiniz için maske takmanıza gerek yok. Yani ikiyüzlülük gibi bir derdiniz yok. Bu insanlara itici gelir. Yani bunu yapıp aynı zamanda sempatik, aynı zamanda insanlar için çekici biri olmanız mümkün değil. Yani kainatın kurallarına aykırı diyelim. Çünkü böyle yaptığınız zaman, böyle rahat ve son derece böyle özgürce davrandığınız zaman insanlar size mesafe koyar. Der ki bir dakika, bu benim kafa yapımda değil. <laughs> Çünkü özgürce hareket eden insanlar kontrol edilebilir değildirler. Yani kontrol. Benim kontrolümde değil, her şeyi yapabilir, her şeyi söyleyebilir gibi. Ve insanlar arkadaş seçerken sosyal çevrelerinde ve yakın çevrelerinde kontrol edilebilir insanları isterler. Yani onun lafını dinleyen, ona uyumlu olan, ona işte iyi davranan, sürekli pohpohlayan falan kişileri severler. Kontrol dışı, yaratıcı aslında ama farklı fikirleri olan kişileri sevmezler. Bizim toplumdan bahsediyorum. Kıyaslamak için söylüyorum. İtalya'da mesela bunun tam tersi vardır. Nerede böyle bir deli dolu biri onu isterler. Çünkü onda fikir vardır, onda yaratıcılık vardır. Onda farklı bir görüş, farklı bir pencere vardır. Onun için de işte sanatta falan çok ileri bir toplum, Rönesans'ı yapmış bir toplum. Ama bizim toplumumuzda özellikle aman fikrini söyleme. <laughs> Aman sana sorulmadı yani. Sana kimse fikrini sormadı, lütfen sus falan. <laughs> İş hayatında bile söyleyemezsin. Çünkü burada özellikle fikrini söylememen için, yani kendi düşüncelerini kendine saklaman için maaş alıyorsun. Yani söyleme, hiç kimse senin fikrinle ilgilenmiyor. Sen sadece emirleri uygula. Sen sadece sana söylenenleri yap falan. Böyle bir kafa yapısı var. Zihniyete uyum sağlamanız gerekiyor. Altıncı madde, kendini kullandırmıyorsun. Bu da insanlara antipatik geliyorsanız en büyük sebebidir. Çünkü hiç değişmeyen bir kural vardır. İnsanlar kullanabildikleri kişilerle dost olurlar. Tekrar söyleyeyim. İnsanlar kullanabildikleri, kendileri lehine işte bir şeyler yapan, onu kullanabildikleri kişilerle dost olurlar. Arkadaş olurlar veya onları çevrelerinde toplarlar. Bu ilginç bir şey. <laughs> Çünkü bu kural da hiç değişmiyor. Yani nerede kendini kullandıran, kullanıma açık, menfaatçi birisine de işte dostane davranabilen, onun menfaatleri için her şeyi yapan biri varsa onunla dost olurlar.
Bu çok kritik bir şey. Burada otomatikman çok büyük bir kesimden ayrılıyorsunuz. Yani kendimi kullandırmam, ben başkalarının beni kullanmasından hoşlanmıyorum diyorsanız yalnızsınız yani. <laughs> Orada yalnızlık sizin hayat biçiminiz yani, yaşam biçimi. Çünkü orada net bir duruşunuz var. Diyorsunuz ki ben böyle biriyim, böyle yaşıyorum. Benim için hayat bu. Bunlardan taviz vermem, kurallarım var falan. Otomatikman insanlardan izolesiniz. Çünkü artık insanlar diyor ki yani ya bir şey de yapmıyor, benim söylediğim hiçbir şey yapmıyor falan gibi. Birkaç kez örnek verdim. Bu kanalda da söyleyeyim bunu. Üniversitede çok vardı bu. Ben görüyordum böyle 4-5 kişilik arkadaş grupları var falan. Bir tane lider var. Yani kendini lider zanneden bir tip var orada. <laughs> 4-5 kişiyi domine ediyor, yönetiyor. Orada kendini işte böyle çok büyük görüyor falan. O üniversitedeki o 4-5 kişiyi yönetirken o ufak hizip grupları deriz. Kendini böyle lider görüyor. Sen gidiyorsun onlara dost olmak istiyorsun. Sonra diyor ki cumartesi akşam bu arada hep beraber sinemaya gidiliyor falan. Öyle bir karar vermiş, herkes de uyuyor. Aa tamam ya sen söylüyorsan gidelim falan diyorlar. Ona uyuyorlar. O da onları yöneterek mutlu oluyor falan. <laughs> Sonra sen diyorsun ki ya ben cumartesi bana uymuyor falan. E sen kurallara uymuyorsun, o zaman bizimle takılamazsın diyorlar hemen. <laughs> Çünkü ufak grupların o ufak başkanları oluyor ya böyle. Onları yöneten ve kendini iyi hisseden tipler. Şimdi kendini kullandırmıyorsan, yani ben size uymak zorunda değilim diyorsan o zaman zaten insanların arkadaş gruplarının sizi içlerine almasını beklemeyin. Çünkü onlar da unutmayın bu 6 kişilik 7 kişilik arkadaş gruplarında her zaman hiç şaşmaz. Etrafınıza bir bakın. Bir tane lider vardır. Ona söylerseniz o lider olduğunu kabul etmez. Yok canım ne liderliği ya, biz burada arkadaş. Böyle der yani. Ama o liderdir. Ve diğerleri de sessizce onun liderliğini kabul etmiştir yani. Herkes onun söylediklerini bir şekilde aşağı yukarı böyle bazen bazı sesler çıkar falan ama yine onun dediğini yaparlar. Dolayısıyla o liderliğini kabul ettirmiş, diğerleri de onun yönetiminde arkadaş grubunda devam ediyorlardır. Arkadaş gruplukları tamamen grupları bunun üzerine kuruludur. Dolayısıyla siz belki de bir yalnız kurt olabilirsiniz. Yani kendi ayakları üzerinde duran ama bir takım kişilerle görüşen, bir takım kişilerle arkadaşlık yapan ama çok sıkı değil. Yani böyle belli bir mesafeden sosyal ilişkilerini devam ettiren. Bu konuda kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü neden? Batı toplumları tamamen bunun üzerine kurulu. <laughs> Avrupa'daki arkadaşlık anlayışı budur. Amerika tamamen bireysel bir toplumdur. Böyledir arkadaşlıklar. Arada bir görüşürsün, merhaba merhaba bu kadar. Çok aşırı derecede böyle bir sıcak, aşırı böyle iç içe bir arkadaşlık yoktur. Çünkü herkes kendi mesafesini bilir, kendi durumunu bilir. Yani dünya zaten böyle bir sistem üzerine dönüyor. Yalnız hissetmeyin. Maalesef insanların artık birbirine güveni çok azaldı ve özellikle iddialıysanız, güçlü bir kadınsanız, işte kendi ayakları üzerine duran, başarılı, o zaman yalnızlık diye bir şey yok. Siz karakterlisiniz, sizin bir özgüveniniz var ve bu maalesef çevrenizdeki arkadaşlarınıza bile itici geliyor olabilir. Sakın buna şaşırmayın. Kanalımızda iş kadınlarına yönelik yepyeni videolarla sizlerle inşallah birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın. İş hayatınızda başarılar.